Merhaba dostlar, video serimin bugünkü bölümüne hoş geldiniz. Bugünkü konu hepimizin de gündeminde çokça yoğun olan bir konu. Hem de çok uzun bir süredir. Bu da nedir? Kripto paralar. Herkesin etrafta duyduğu harika hikayeler var değil mi? İşte şu bu kadar kazanmış, bu bu kadar kazanmış vesaire. Ancak bununla ilgili bence bugün benden birazcık daha farklı bir hikaye dinleyeceksiniz ve buradan öğreneceğiniz çokça şey olduğunu düşünüyorum. Umarım bu paylaştıklarımla sizde bir ışık yakabilirim. Çünkü her şey bildiğimizden biraz daha farklı olabilir. Dilerseniz konuya geçmeden önce yeni gelen arkadaşlarımız için kendimi tekrar tanıtayım. Ben Volkan Güler. Yaklaşık yedi sene önce Türkiye'de İstanbul'da özel bir bankada dokuz beş şeklinde çalışırken bugün Avrupa Birliği'nin başkentinde bir özel bankada nitelikli bir meslek olan siber güvenlik üzerine çalışmaktayım. Bununla birlikte buraya geldiğimde kendi geliştirdiğim yöntemlerle, yani öğrendiklerimle yepyeni bir vizyon getirdim. Bununla ekip arkadaşlarıma yeni bir çalışma yöntemini gösterdim, öğrettim, öğretiyorum. Ayrıca bugüne kadar yüz üç tane ülkeye seyahat ettim, kendi evimi satın alabildim. Haydi gelin benim hayat tecrübelerimle kripto paralar hakkında neler düşündüğüme bakalım. Değerli dostlar, arkadaşlar, öncelikle şunu çok ciddi bir şekilde ayırmak istiyorum. Burada bahsettiğim konu kripto paralardır. Yani alıp sattığımız, gündelik hayatta hepimizin konuştuğu, borsalarda sergilenen bu kripto paralardan bahsediyorum. Asla ve asla blockchain teknolojisinden ya da bunun fayda veya zararlarından bahsetmiyorum. Şimdi şöyle olmuş. Yıllarca büyük devletler tarihte bugüne kadar ne yapmışlar? Gelişmemiş devletleri sömürmüşler değil mi? Sömürmeyi en azından denemişler. Bu hep böyle piramit şeklinde gitmiş. İşte örnek veriyorum, Avrupa devletleriyle Afrika'da olanları vesaire hepiniz dinlediniz. Bunun adı sömürgecilikti ve bunlar dünyada yaşanmış. Ancak insan insandır ve insan hiçbir zaman değişmez. Durmuşlar, düşünmüşler ve bugüne gelmişiz. Bugün de demişler ki yani tamam, bugün artık sömürgecilik vesaire insanlık suçu ama biz de güçlüyüz hala ve gücümüzü de korumamız gerekiyor değil mi? Bu gücümüzü biz tekrar nasıl koruruz demişler ve yepyeni yöntemler icat etmişler. Bizlerin varlıklarımızı elimizden alan bazı yöntemler geliştirmişler. Örnek veriyorum, bizlere arabalar satmışlar. Arabalar sattıktan sonra da bizi borçlandırmışlar ve sonra da çalışmaya, uzun zamanlar boyunca borçlar ödemeye mahkum bırakmışlar. Bunlardan da yola çıkarak bir başka fikir daha geliştirmiş. Her kim geliştirdiyse gerçekten de çok sıra dışı <laughs> ve inanılmaz bir fikir gerçekten. Demişler ki biz böyle zenginiz ama nasıl zengin kalmaya devam edebiliriz? Çünkü bu da önemli bir şey. Bugün zenginsinizdir, yarın bu gidebilir. Ondan sonra demişler ki bunun bir yolu var. Bunun en değerli bugün yollarından bir tanesi daha az parası olan çok sayıdaki insanın parasını bir şekilde alalım demişler. Ve bunun için de bir yöntem, yani gayet yasal bir yöntem geliştirmişler. <laughs> Bunun da adı bence Kripto paralar olmuş. Gelin size hikayenin psikolojik boyutuna anlatarak geçeyim. Değerli arkadaşlar, çokça seyahat ettiğimi söylemiştim size. Seyahat ederken çokça insanla sohbet etme fırsatı buluyorum. Tabii ki dünyanın her yerinde olduğu gibi kripto paralardan da ister istemez belli zamanlarda konuşmaya başlıyoruz. Peki bu kripto paralarla ilgili neler gözlemliyorum? Değerli arkadaşlar, gittiğim gelişmiş ülkelerde insanlarla sohbet ettiğimde gözlemlediğim en büyük nokta şu. Bir varlıklı ülkede, bir daha gelişmiş ülkede, örneğin Amerika Birleşik Devletleri'nde varlık içinde yaşayan, aslında ihtiyacı olan her şeyine sahip olmuş bir insan yüz dolarlık bir yatırım yaptığında bundan yüz yirmi yüz otuz dolar olduğunda örnek veriyorum, çıkmayı hedeflerken, diğer bir tarafta gelişmemiş veya daha az gelişmiş bir ülkede birisi, yani daha az paraya sahip, daha kısıtlı imkanlara sahip birisi yüz dolarlık bir yatırım yaptığında oradan çıkmayı hedeflediği tutar yaklaşık üç yüz dolar dört yüz dolar oluyor. Yani orada gelişmiş ülkelerdeki insanlar daha az açgözlü hareket etmeye meyilliyken daha az gelişmemiş ülkelerdeki insanlar daha az kazançları olduğu için insan içgüdülerine kapılıp ve buradaki hayale aldanıp çok daha açgözlü olabiliyor. Açgözlü <laughs> olduğu için de maalesef çok daha ciddi tutarlar kazanmak istiyor. Tam da sistem işte bunun üzerine kurulu. Bir şekilde o insanlar daha azını hedeflerken, açgözlü olmazken daha az gelişmemiş ülkelerde açgözlü olarak paramızı kaybediyoruz. Peki bunu sistem nasıl yapıyor? Öncelikle bir hikaye yazılıyor. Arkadaşlar, hikaye olmadan olmaz. Bu dünyada her şey bir hikayeyle satılıyor değil mi? Reklamları, markaları vesaire görüyorsunuz. Artık hepsi bir hikaye anlatıyor. Hikaye çok değerli. Burada da değerli bir hikaye var ve inanmaya hazır ve zengin olmaya hayal eden ve bunu kolay yoldan en önemlisi hayal eden dünyada çokça insan var. Bunu bilmiyorlar mı? Tabii ki biliyorlar. Nasıl biliyorlar? Tüm verilerimiz zaten ellerinde. Bunlara geleceğiz. Bütün bunlarla birlikte verileri topluyorlar ve diyorlar ki şu an bunun zamanı. Dünyada şu kadar insan var. Buna da yatırım yapmaya bu kadar hazır insan var. Ve bundan şu ülkelerde şu kadar para yatırıp bu kadar para yatırdıktan sonra dört katını beş katını bekleyen insanlar burada. Öbür tarafta gelişmiş ülkelerde ya da en çok parası olan insanların olduğu yerlerde de çok daha yüksek tutarlar yatırıp o yüksek tutardan da çok daha yüzde olarak daha az kar etmek isteyen hazır olan insanlar da burada. O zaman ne yapalım? Bir şekilde bu parayı buradan buraya, yani parası daha az olan ülkelerdeki insanların parasını daha fazla parası olan insanlara bir şekilde aktaralım. Bunun da yoluna kısaca boğa piyasası demişler. Kripto paralarda boğa piyasası. Tabii ki piyasalarda ayı ve boğa piyasaları vardır. Ancak kripto paralarda özellikle altcoin'lerde bu iş tam olarak bu şekilde işlemektedir. Ve burada en değerli şey şudur arkadaşlar. Sizlere küçük bir hikaye anlatmak istiyorum. Yaklaşık iki sene önce Tayvan'a seyahat ettiğimde yine bir dijital göçebe hostelinde kaldım. Orada kaldığım dönemde Singapur'da dünyanın en büyük kripto para borsalarından bir tanesinde bilgisayar mühendisi olarak, hatta veri analisti olarak çalışan birisiyle tanıştım. Daha önceden çalışmış. Buna göre onunla o gün biz yaklaşık dört saat kadar bir sohbet ettik. Bütün bu duyduklarımı aslında ondan öğrendim. Bu şekilde dinleyince bana çok mantıklı geldi. Bir diğer dinlediğim ve öğrendiğim şey ise şuydu. Örnek veriyorum. Bugün piyasa koşullarında diyelim ki ben Volkan olarak üç tane elmaya sahibim ve bu üç tane elmaya üç kişinin talebi var. Ben elmalarımı bir Türk lirasından satabilirim. Ancak varsayalım ki bir şey oldu ve bir anda elimdeki üç elmaya beş yüz kişi talep göstermeye başladı. Bu senaryolarda benim elimde sahip olduğum, bulundurduğum elmalar normal şartlarda serbest piyasa koşullarında arz talep dengesine göre bu elmaların değeri çok daha fazla artar değil mi? İşte kripto paralarda bu iş özellikle altcoin'lerde tam tersi işliyor. Diyelim ki bir tane altcoin var ve bu altcoin gerçekten de birilerine satılmak isteniyor. Ve bununla ilgili öncelikle çok güzel bir haber yayıyorlar piyasaya. İşte bunun çok güzel olacağı vesaire ve bu noktada da sosyal medya araçlarını çok iyi kullanıyorlar. Bu sosyal medya araçları üzerinde bu işlemi yaptıktan sonra özellikle de belli ülkeleri hedefliyorlar. Bu ülkelerden bazıları, bir tanesi de genel olarak bizim ülkemiz oluyor. Çünkü bizim ülkemizde açgözlü, bir o kadar da bu tür hikayelere inanabilecek insan sayısı maalesef çok fazla. Eğer CoinMarketCap'a girerseniz şöyle bir etrafınızda çokça duyduğunuz coinlerin adının alım satım paritelerine baktığınızda, örnek veriyorum bir şey bir şey X Y Z bölü T R Y kısmının market hacminin çok büyük olduğunu zaten gözlemleyebilirsiniz. Bu demek oluyor ki bu ürün aslında Türk lirası para cinsinden çokça işlem görüyor. Bu da büyük ihtimalle Türkiye'deki kullanıcılar hedeflenmiş anlamına geliyor. Öncelikle bu coin suni olarak yükseltiliyor bir miktar ve sosyal medyada sizlere, hepimize yayıldıktan sonra bir hikayesi anlatılıyor. Bundan sonra herkes aralarında konuşmaya başlıyor ve herkes bunu almaya başlıyor. Bir noktada o kadar çok insan almış oluyor ki artık doyum noktasına gelinmiş oluyor. Yani kazanmak istedikleri parayı zaten kazanıyorlar. Tam da o sırada işte en çok herkesin aldığı sırada bunun fiyatını yine suni olarak düşürüyorlar. Ve bu noktada da çok büyük bir çoğunluk aslında zarar etmiş oluyor. Ne zaman ki o düşüş yaşanmıştır, o sırada inanın ki içeriye çok fazla insan girmiştir. Aslında çok fazla insan aldı değil mi? Normalde çok fazla insan aldıysa bunun artması gerekir. Hani arzının sınırlı olup olmamasından bağımsız olarak bunun artması gerekir. Hiçbir şekilde bu öyle olmuyor. Çünkü burada bambaşka bir oyun dönüyor arkadaşlar. Blockchain teknolojisinden bağımsız olarak. Ve de bu da bir hikaye. Bunu da çok güzel anlattılar insanlara. Yani özetle kripto paralar parası olmayandan parası olan büyüklere bir para aktarma yöntemidir. Psikolojik yöntemlerle çok güzel yapıyorlar. Düştüğünde de çok iyi bir şekilde insanlar panikliyor. Çünkü çoğu insan zaten kıt kanaat geçindiği, belki de kredi borcunu, kredi kartı borcunu ödeyeceği paralarla girdikleri için ciddi kayıplar yaşıyorlar. Tam da bununla ilgili bir başka bağlantılı bilgi, hikaye anlatmak istiyorum size. Hep bir haberler, bir şeyler duyuyoruz değil mi? Yani Şu haber olduğunda işte kripto paralar yükselecek. Bu haber duyulduğunda şu olacak, bu olacak şeklinde. Aslında burada olay tam olarak öyle işlemiyor. O kripto paranın yükselmesi gerekiyor. Bir şekilde yükselecek. Yükselmesi gerekirken bir haberi buna bahane ediyorlar. Aynı haber aynı şartlarda, aynı dünya koşullarında tekrar gerçekleşse o para yükselmeyebilir. Yani diyorlar ki, örnek veriyorum, E T F'ler onaylandı. E T F'ler onaylandı, bundan sonra artık artacak gibi yorumlar yapılıyor. Etrafta izliyoruz. Ancak E T F'ler onaylanıyor. O kripto para o artışı göstermiyor veya bir ekonomik veri açılıyor, bu artışı göstermiyor. Ancak başka bir gün aynı ekonomik veri çok daha kötü şekilde açıklanırken çok ciddi bir artış gözlemleniyor. Burada yine tamamen insanların algısını manipüle edecek davranışlar olduğunu söyleyebilirim. Çünkü bir haberin artış olması için olmasına gerek yok. Artış olması zaten gerekiyor bir noktada. Çünkü bir şekilde borsalar ve büyük paydaşlar para kazanacak. Bu noktada da o haber aslında onu arttırıyormuş gibi geliyor. Arkadaşlar, tam da bu noktada yakın zamanlarda gerçekleştirilen Amerikan seçimlerine örnek verebiliriz. Benim kişisel düşüncem şu şekilde. Yine etrafımda konuştuğum kişilerle de aslında bu noktaya vardık diyebiliriz. Sizce dünyanın en büyük ülkesinin yeni seçilen başkanı neden kripto paraları bu kadar savunuyor? Özellikle Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa Birliği ülkeleri aslında dünyadaki paranın büyük kısmını elinde tutan ülkeler ve böyle kalmak istiyorlar. Yine tam da bununla ilgili olarak bu yaşanacak boğa piyasasıyla da aramızda birçok insan para kaybederken yine birçok paydaş ve borsalar inanılmaz paralar kazanacak ve bir servet aktarımı olacak. Çok büyük sayıdaki parası az olan insandan çok az sayılardaki zengin insanlara, varlığı olan insanlara. Sadece yine bir hikaye olacak. Yakında bir şeyler duyacaksınız, bir şey olacak, düşecek, artacak. Bunu asla tam olarak kestiremezsiniz. Arkadaşlar, bu piyasalar çok tehlikeli piyasalar. Tam da bu noktada sizlerin neler yapabileceği hakkında asla yatırım tavsiyesi olmadan bazı kişisel düşüncelerimi paylaşmak isterim. Elimde şu kadar para var. Şu anda bu para elimde. Bu parayı yarın ben tamamen yok etsem, buraya geldiğimde şu parayı bulamasam üzülür müyüm? Ne kadar üzülürüm? Eğer ben bu parayı geri geldiğimde burada bulmadığımda benim hayat standartlarım, borcum, hayat kalitem değişmiyorsa, düşmüyorsa ben bu parayla belki böyle bir yatırım yapabilirim. Ama onun dışında çok büyük bir çoğunluğumuzun aslında hedef olduğunu, bu noktada da kayıplar yaşayacağımızı unutmayın derim. Tabii ki aramızda yine çok güzel hikayeler duyacaksınız. Şu şu kadar kazanmış, bu bu kadar kazanmış gibi. Ancak bu hikayelerin yapanların kaçı gerçekten birincisi, kaçı doğru, ikincisi yapanlar gerçekten de var. Bu doğru. Ancak bunlar çok az sayıda ve gerçekten de risklerini güzel yönetmiş, doğru yerde kendini konumlandırmış insanlar. Ancak yine çok büyük bir çoğunluk aslında zarar ediyor. Lütfen bu noktada anlattığım hikayeye göre tekrar Bir değerlendirme yapın ve nitelik geliştirmeden, yetenek geliştirmeden, bu dünyada üretmeden kolay kolay kazandığınız parayı asla size bırakmazlar diye düşünüyorum. Diyelim ki bugün kazandınız, tekrar sizi piyasaya sokacak, çekecek bir hikaye bulacaklardır ve bir noktada sizin kazancınızı bir şekilde elinizden yine alabilirler. Belki hiçbir şey olmaz, fiyatı düşmez. Ancak bir dolandırıcılığa denk gelebilirsiniz ya da bir borsa batabilir. Çünkü dünyadaki birçok ülke tarafınca bunlar hala regüle edilmemiş bir durumda. Regüle edilse bile aslında oradan belki paranızı alabilmeniz yıllar sürecektir. Belki de alamayacaksınız. Bu noktada çok hassas davranmanızı, hayatta işinizi şansa bırakmamanızı ve adımlarınızı sağlam atmanızı, ipleri kendi elinizde olabildiğinizce tutmanızı tavsiye ederim. Bu da bugün kaliteli yetenekler geliştirerek oluyor. Çokça ümitsiz hikaye duyuyorum. Eğer nitelikli yetenekler geliştirirseniz dünyaya hitap edebilirsiniz. Dünyaya hitap ettiğinizde de bir şekilde bağımsız, daha özgür bir insan olabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım bu anlattıklarımdan biraz fayda bulabildiniz. Eğer fayda bulduysanız veya sizlere bir ışık yakabildiysem kanalıma abone olmayı ve bu videoyu beğenmenizi rica ederim. Tabii ki fayda bulduysanız. Çünkü burayı fayda bulanlar için değerli olan öz bir topluluk haline getirmeyi amaçlıyorum. Böylece sohbetimiz daha kaliteli kalır. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.